Kadayıf. Arkadaşlar bakın kadayıfı şöyle.
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası vs Dido'yu karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Kemal bana da verdi.
Acil.
Arkadaşlar Kemal Asaf adı. Ben de kopardım.
Aa. Çabuk çabuk.
Yiyorum.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Hemen gelin hemen.
Hemen gidin BİM'de var ya bak.
Evet. Aşırı iyi. Dur lan dur.
Bir tane daha yiyorum.
Oğlum çok güzel.
Ne Dido'yu deneyelim arkadaşlar.
Vallahi.
10 üzerinden 10 10 10.
10 üzerinden 10, 10, 10.
Ha, bence de.
Aşırı iyi.
Çok güzel.
Bir de düşünsene. Dido'dan Türk çikolatasından daha fazla beğeniyormuşum.
Brother.
Bir sırf kalıyorum.
Niye öylesin lan?
10 üzerinden 6. Dubai çikolatası kazandı benim için.
Bence de.
Alıyorum bir tane daha arkadaşlar. Aras deneyecek misin?
Deneyeceğim tabii. Isırıyorum.
Aşırı iyi. Dubai çikolatası kazandı.
Evet.
Ne?
10 üzerinden 6.
10 üzerinden 7.
Kazanan Dubai çikolatası.
Bir kere sana öyle.
Anne.
Nasıl?
Kazanan Dubai çikolatası.
10 üzerinden 10.
Güzel beğendiniz mi?
Dido'dan 10 üzerinden 6.
Anne.
Heh.
Al ye. Aşırı iyi. Ver ver ver. Ya dur lan. Ver önce.
Bunlar benim olsun.
Yok ya.
Yok ya ben aldım onu.
Alan.
Bir tane kendine bir tane de arası ver. Geri kalanı benim. Ben sana
Ben çok sevmedim.
Al. Yani kalan dur. Kapat.
Nefis. Arkadaşlar hemen aldım bu arada.
Hemen bir gidelim.
Bay bay.
Like atın.
5000 like atmayı unutmayın.